Hoş geldiniz. Bugün size güzel bir tarifle geldim. İnşallah beğenirsiniz. Hindi boynu. Benim üç tane hindi boynum vardı. Buzluğa koydum. Hindilerini yedikten sonra boyunlarını pişirmedim. Çünkü buralar çok yağlı. Onları ayrı pişirmek istedim. Gördüğünüz gibi üç tane hindi boynum var. Önce boyunlarının derisini çıkaracağım. Güzelce onun yağını alacağım. Çok kaliteli güzel bir yağ. Neredeyse tereyağından bile öndedir. Gazla hindinin yağı çok kaliteli oluyor. Önce bunların boynunu, derisini bir çıkaralım. Derisini ayrı bir tencerede güzelce yağını alacağım. Yemeklere, pilavlara koymak için boynunu da güzelce bir patatesli, sulu haşlama yemek yapacağız. Gayet leziz, çok güzel, yumuşacık bir hindi boyun yemeğimiz olacak. Şöyle hindinin boynunu çıkardım. Bunu güzelce bir doğrayacağım. Evet. Direkt ben böyle boynuyla da pişirebilirdim. Derisiyle de pardon. Ama çok yağlı. O yemek yenmez hale gelir. Çünkü bu yağ da çok e, arzu ettiğim, istediğim bir yağ. O yüzden de bu yağı ben böyle doğrayacağım. Güzelce küçük bir tencerede, tavada güzelce bunun yağını alacağım. Yağını aldığımızı da size göstereceğim nasıl kullanacağımızı. Bembeyaz, aynı tereyağı gibi çok kaliteli güzel bir yağ olacak. Şöyle küçük küçük doğradım. Şöyle bir tencereme alıyorum. Hepsini güzelce doğrayayım. Ondan sonra kemiklerimizi satırdan kıralım. Güzelce. Bunun hindi boynu yemeğiyle hiç ilgisi yok. Bu yağını dolaba koyacağım. Yemeklerde kullanacağım. Kahvaltıda bile ekmeğe sürüp yiyebilirsiniz. Gerçekten kaliteli bir yağ. Tereyağından da bile daha güzel olur. Şöyle iyice hepsini de doğradım. Neredeyse bir kilo yağ elde edeceğim bu yağdan. Tencereme koydum. Yağları böyle hayvansal yağların hepsinde de, büyükbaş hayvanlarda da yağ eritirken biraz su koyun. Suyun içinde iyice kaynasın. Ondan sonra suyunu çektikten sonra kendi yağını vermeye başlayacak. Eğer su koymazsanız direktmen yağ erirken yanma yapıyor. Bunun için de güzelce bir şimdi aygaza bunu koyalım. Ben de bu arada boyunlarımı satırla kırmaya başlayayım. Şimdi yağımı ocağa koyuyorum. Gördüğünüz gibi bir parmak iki parmak genişliğinde kemiklerimi güzelce kırdım. Tencereme atıyorum.
Boyunlarım gayet güzel. Çok lezzetli. Hindi eti zaten kendi başına lezzetli. Şimdi üç tane boyun var demiştim ya, üç tane hindi kesmiştim ben. üç tane hindinin boynu. Bunlar da hindinin taşlıkları. Gördüğünüze göre taşlıkların üzerinde bayağı yağ var. Çünkü hiç şeye yağ koymayacağım. Yemeğime bu yağlar buna yetecek. Bir tane de ciğer var. Yürekleri de var. Üç tane de taşlığı da atıyorum öyle bütün. Haşlama güzel bir yemek yapacağız. Bunları da koydum. Evet. Arkadaşlar dördü sekize böldüğüm bir baş soğanım var. Bir diş de sarımsağım var. Bir tane havucu da birkaç parçaya böldüm. İki tane de patatesim var. Ama patatesleri şimdi koymayacağım. Biraz bu kendi haline sulansın. Ondan sonra sıcak su vereceğiz. Ee, pişmesine on on beş dakika kala bütün yemeklerde olduğu gibi bu, çünkü on dakikalık bir işi var patatesin. Onu da vereceğim. Tuz, tuzunu da koyayım. Hemen şöyle bir kaşık, bir buçuk ölçek çay kaşığıyla tuzumu da koydum. Şimdi yemeğimi aygaza götürüyorum. Evet arkadaşlar, e, hindi boynum gayet güzel pişti. Şimdi tam servis zamanı. E, evet, şöyle kabıma alayım. Hmm. Lokum gibi pişti. Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ee, şeyi de göstereyim size unutmadan, yağımı. Ee, kıkırdağını ayırdım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. Bunu atmak yok. Bundan ya kokoreç yapacağım ya da bunu incecik rondodan çekip cevizle karıştırıp hamur işlerine katacağım. Onu da yemeğimi, yemeklere koyacağım. Kahvaltıda bile yiyebilirim. Gayet güzel oldu. Herkese afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki e, videomda görüşürüz. İyi günlerde kalın.